Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün taze bamya derin dondurucuda nasıl saklanır? Dondurucuda saklarken de aynı zamanda kuru bamya lezzetini nasıl yakalarız? Kısaca bir video hazırladım. Şöyle bir kilo civarında e, bamyam var arkadaşlar. Bamyalarımı öncelikle e, bol suyla güzel bir yıkadım. Şöyle bir süzgecimin içine koyuyorum. Yaklaşık şöyle bir bir buçuk saat e, suyunun süzülmesini bekledikten sonra bamyalarımın e, baş kısımlarını temizliyorum. Videoda gördüğünüz gibi çok fazla derine inmeden yüzeysel olarak bu e, sap kısımlarını, e, uçlarını, çöplerini güzel bir ayıklayalım. Bamyayı yıllardır bu yöntemle saklarım. Böyle ara ara bamya zamanı alıyorum. Bu şekilde temizleyip e, hazırladıktan sonra buzluğuma kaldırıyorum. Hem elimin altında e, pratik bir şekilde hazır oluyor, hem de kuru bamya lezzetini aratmayan nefis bir yemek oluyor. Böyle yıkayalım, kurutalım. Saplarını temizledikten sonra e, şöyle bir genişçe bir tepsimin içine de alıyorum bamyalarımı. Tepsimin içinde balkonumda, e, hava alan bir yerde bir gün boyunca bekleteceğim. Böyle tamamen bir suyunun çekmesini bekleyeceğim. Güneş görmesi şart değil arkadaşlar. Böyle e, alacalı bir güneş olması yeterli olacaktır. Yeter ki böyle bir hava alsın. E, gördüğünüz gibi bir günün sonunda bamyalarım suyunu tamamen çekti. Böyle kuruma kıvamına da geldi. Ben e, yarısını tazeyken yemek olarak e, kullandım. Diğer yarısını da buzluğuma kaldıracağım. Bakar mısınız? Böyle kuru bamya e, görüntüsünde suyunu da tamamen çeken, e, hem e, yapım pratik hem de yemeği çok lezzetli, e, nefis bir tarif oluyor. Bamyalarınızı bu yöntemle saklamadıysanız e, bir defa da bu şekilde deneyin derim. Şöyle bamyalarımın hepsini buzdolabı poşetime aldıktan sonra ağzını da kapatacağım. Buzluğuma kaldıracağım. Yemeğini yaparken de e, kuru bamyayı önden haşladığımız e, gibi bunu da haşlamamıza gerek olmuyor. Aynı zamanda buzluk kokusu da asla olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde buzdolabı poşetimi aldıktan sonra buzluğuma kaldıracağım. Ben ilerleyen günlerde yine böyle bir kilo civarında bamyamı tekrar kuruttum. Gördüğünüz gibi böyle e, tam da kuru bamya görüntüsünde. İlerleyen videolarda da e, buzluğumda sakladığım bamyaları nasıl pişirdim onun videosunu da hazırlayacağım. Şöyle bir kilo civarında bamyalarımı da yine birkaç gün sonra kuruttum. Böyle ara ara e, alıyorum, kurutuyorum bu şekilde. Buzdolabı poşetlerimi e, alıp buzluğumda saklıyorum. Dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz.
Şöyle bir kilo bamyamı da iki poşet olacak şekilde, yarımşar kilo olacak şekilde ayarlıyorum. Bir pakette yaklaşık üç kişiye de rahatlıkla yetiyor arkadaşlar. Şöyle bol nohutlu, bol domatesli, ekşili nefis bir yemek oluyor. Videomu da buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorularınız da olursa yorumlarda bekliyor olacağım. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.